Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Şanlıurfa Milletvekili Sayın İbrahim Özyavuz. Buyurun Sayın Özyavuz.
Yıldız benim bedenim, ruhum ise hilaldir. Pusatın adı Kürşat, minareler Bilal'dir. Ya dön tersine tarih, ya zalimleri sustur. Çağlara mühür vurmak yalnız bize mahsustur. Çiğnetirsen vatanı, dert çıksın muradıma. Atam kalkıp mezarından tükürsün suratıma. Mazluma bir demet gül, zalime korkunç pusuyum. Adım Türk ise benim, ben yurdumun tapusuyum. Yozgatlı halk şairi Fatih Kocatepe'ye bu şiirinden dolayı teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, iki bin on dokuz yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu teklifinin dördüncü maddesi devredilen, iptal edilen ve tamamlayıcı ödenek üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubum adına söz almış bulunmaktayım. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin üçüncü bütçesini görüşüyoruz. Küresel siyaseti derinden etkileyen, uluslararası ilişkilerin yeniden değerlendirilmesine sebep olan siyasi ve sosyal etkileri tartışmasız ki çok etkili olan Covid on dokuzu insanlıkla birlikte milletimiz ve devletimiz de yaşamaktadır. İnsanlığın salgınla sınandığı bu dönemde siyasi coğrafyamızın savaş, kaos ve suikastlarla gerildiği bir süreçte bulunmaktayız. Cumhuriyet tarihimizin en büyük devrimi olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi içinden geçtiğimiz süreçte, süreçte hayata koyduğu bütçeleri ve faaliyetleriyle Cumhuriyet'in ve Türk milletinin yüz akı niteliğindedir. Habil ve Kabil'in birbirine kıydığı coğrafyada huzuru, barışı ve insanlığı günümüz şartlarında demokrasi, insan hak ve özgürlükleriyle tesis etmek insanlık tarihinin en zor siyasi organizasyonu olsa gerek. Hal böyle olunca sonlarına geldiğimiz üçüncü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bütçe görüşmelerimizin devletimize ve büyük Türk milletine hayırlı olmasını diler, Gazi Meclisimizi ve Necip Türk milletini saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, devlet toprağın verimli olarak işletilmesini korumak, geliştirmek ve topraksız olan veya yeterli toprağı bulunmayan çiftçiye, köylüye toprak sağlamak amacıyla gerekli tedbirleri alır.
Bu amaçla üç bin seksen üç sayılı Toprak Reformu Kanunu ilgili çiftçilere gerekli kanunla toprak dağıtımı yapmıştır. Bu araziler bölünemez, miras hükümleri dışında başkalarına devredilemez ve ancak dağıtılan çiftçilerle mirasçıları tarafından işletilebilir ve ipotek edilemez denmiştir. Dağıtılan topraklar üzerinde devletin tasarrufu üç bin seksen üç sayılı kanunun on birinci maddesiyle yukarıdaki haliyle düzenlenmiştir. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, bahse konu reform ve toprak dağıtımı üzerinden otuz bir yıl geçen köylerimiz var. Dağıtım parseli borçları bitmiş parseller mevcuttur. Bu parsellerde miras hükümleri dışında intikal ve satış işlemi yapılamamaktadır. Tarımsal faaliyete yönelik alınacak ekipmanlar için Ziraat Bankası'ndan talep edilen krediler dahi ipotek engeliyle karşılaştığı için hak sahibi çiftçiye verilememektedir. Hak sahibi çiftçilerin vefatı sonrasında mevcut araziler mirasçılarına kuşaktan kuşağa el değişmekte, parsellerde on birinci madde şerhi olduğundan mirasçılar tarafından arazinin tarımsal faaliyete yönelik sahiplenmelerinde de engel teşkil etmektedir. Devlet toprağını ve çiftçisini korumak için gerekli tedbirleri tabii ki almalıdır. Fakat içinde bulunduğumuz şartlar ve süreç kanun ve maddelerin yeniden revize edilmesini gerektirmektedir. Bu sebeple üç bin seksen üç sayılı kanunun dağıtımı borcu biten parsellerde on birinci madde şerhinin düzenlenmesine dair ek bir madde getirilmesiyle bahse konu arazilerdeki ipotek sorunu başta olmak üzere diğer sorunlar ortadan kalkacaktır. Şanlıurfalı hak sahipleri ve varislerinin talebi bu yöndedir. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, yerel yönetimler muhtarlarımızdan belde, ilçe ve il belediye başkanlarımıza kadar kamu yönetiminin en önemli idari organizasyonlarıdır. Devletimiz merkez teşkilatı ve taşra teşkilatı olarak vatandaşına kamu hizmeti vermektedir. Bu sebeple seçim bölgem Şanlıurfa Büyükşehir Yasası'yla il statüsünden büyükşehir statüsüne geçmiştir. Bu geçiş esnasında ilin en ücra köşesine dahi hizmet götüren il özel idareleri kapatılarak yetkileri ve makine parkı Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na devredilmiştir. Bu devir devletimizin uygun gördüğü bir işlemdir. Lakin Şanlıurfa merkezde yer alan Eyyubiye, Karaköprü, Haliliye ilçeleri hariç diğer ilçelerimiz büyükşehir yetkisinde olup fakat hizmete uzaktırlar. İlçeleri ve köy statüsünden mahalle statüsüne geçen muhtarlıklar da göz önüne alındığında büyükşehire çok büyük yük binmektedir. Vatandaşımızın kamu hizmetinden kesintisiz yararlanması ve büyükşehir yükünün azaltılması adına ilçe belediyelerimize büyükşehir tarafından gerekli makine, alet, edevat teminiyle ilçeye bağlı mahallelere hizmet gitmesi daha sağlıklı olacaktır.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesini benimsemiş merkezi hükümetin karar alıcıları ilçe belediyelerine kanunla yetki vermeli ve vatandaşımızın kesintisiz kamu hizmeti alması sağlanmalıdır. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk, gelecek gençlerin, gençler ise öğretmenlerin eseridir demiştir. Eğitim ve ordumuzun liderleri öğretmenlerimizdir. İlk öğretimde tanıştığımız anne eli, baba şefkati ilk öğretmenlerimizdir. Şehit öğretmen Aybüke Yalçın Türk milletinin öğretmenidir. Şehit öğretmen Necmettin Yılmaz Türk milletinin öğretmenidir. Görev başında şehit olan tüm kahraman öğretmenlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Öğretmen toplumun yol göstericisi, karanlığa aydınlıktır. Bu vesileyle Şanlıurfa'da geçici koruma altındaki Suriyeli çocukların Türkiye'de, Türkiye'deki eğitim erişimlerine ve sosyal uyumlarına katkı sağlamak adına PİKTES projesi yürütülmektedir. Proje dahilinde normal öğretmen atama şartlarıyla alınan öğretmenlerimiz canla başla görev yapmaktadırlar. Fakat bu kıymetli öğretmenlerimiz işçi sözleşmesiyle çalışmakta, proje sonrası işsiz kalmaktadırlar. Ülkemizde bize emanet çocuklara anne eli, baba şefkati olan bu kıymetli PİKTES çalışan öğretmenlerimizin haklarının korunması ve öğretmenlik hizmetine kadroyla alınması hükümetimizden talebimizdir. Kamuda çalışan taşeron işçiler, milli eğitimdeki geçici öğretmenler ve T Y P çalışanları, sağlık ve kitlerde çalışan geçici olarak çalışanlara kadro verilmesi ve mağduriyetlerinin giderilmesi gereklidir. Köylümüze, çiftçimize, küçük esnafımıza daha çok destek verilmelidir. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin fikri temellerinin beden bulduğu Cumhur İttifakı'nı iki gözümüz gibi koruyup kollamalıyız. Bu sebeple de liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in okuduğu, okuduğu hayır duasından alındığım alıntı sözlerle konuşmama devam etmek istiyorum. Hak Teala milletimizi korusun ve fitnecilere fesat vermesin. Birliğimizi, dirliğimizi ve düzenimizi bozmasın. Türk milleti dünya durdukça yaşasın, Müslümanları korusun. Ülkümüzü, Cumhur İttifakımızı muzaffer kılsın. Türk milletini gözetsin, himmetini üzerimizden esirgemesin. Kardeşliğimizi bozmasın, huzurumuzu daim etsin. Rahmet ve bağışlamasından bizi mahrum bırakmasın, hesabını veremeyeceğimiz konularda bizi imtihan etmesin. Sevdiklerimizden olmayı, sevdiklerinden olmayı nasip etsin. Türk milletini ebediyete kadar korusun, kollasın. Her Cumhur İttifakı ferdinden, milliyetçi ülkücüden ayrı ayrı Allah razı olsun diyor. Gazi Meclisimizi ve büyük Türk milleti en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. iki bin yirmi bir yılı bütçemizin milletimize, devletimize hayırlı olmasını dilerim. Allah'a emanet olunuz.